Merhaba arkadaşlar, Tugi Gamers TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir Football Manager 2020 rehber videosuna hoş geldiniz. Bugün size 2020'de biliyorsunuz Turkcell Süper Ligi 21 takımla oynanacak. Biz de onun yamasını bulduk. Nasıl kurulacağını göstereceğiz. Ayrıca güncel transferler de var. Hepsi olmasa da güncel transferleri de bu yamanın içinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Önce bir kadroya bir bakalım. Kimler varmış mesela? Arda Turan var. Yeni transferlerde. Başka kim vardı? Muhammed Aktürkoğlu, evet burada. O da burada. Muhammed Aktürk, Arda Turan. Başka kimler vardı? Kaleci Fatih vardı değil mi? Fatih Öztürk. Fatih Öztürk de burada. Etobo yoktu. Etobo hala yok. Güncellemelerde Etobo hala yok ama transfer edebilirsiniz. Sonra başka bir Emre Kılıç'ta şey vardı. Emre Kılıç da şimdi şöyle göstereyim transferlerde. Transferlerde gelecek oyuncular. Bunlar da Omar El Abdullahi. Bak 2020 yılında 7. ayın birinde 2020'de Emre Kılıç'la birlikte bize katılacak. Bu oyuncular niye böyle? Ben bunları bir başlangıç yaptım. Satış falan yaptım. Onlar öyle. Bunların ikisini baz alın. İşte bunun nasıl kurulduğunu size göstereceğim. 21 takımın nasıl olduğunu kurulumda size göstereceğim. Kurulum linkini de yani 21 takımın yapılacağı linki de size göstereceğim. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Direkt hemen ekran yakalamaya geçiyorum. Şöyle yapayım. Öncelikle arkadaşlar dosyayı şuraya indiriyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki tane dosya var. Şu ve şu. FMF Guam V240 FMF ve FM Seance Update 20.4.0 FMF adlı iki dosyayı indireceksiniz. Onların linkini açıklama kısmında size vereceğim ben. Bunların ikisini kopyalayacaksınız arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra belgelerime geleceksiniz. Pardon. Belgelerim. Belgelere geleceksiniz buradan. Sport Interactive, onu seçeceksiniz. Buradan Football Manager 2020'yi seçtikten sonra Editor Data, bunun içine atacaksınız. Yapıştıracaksınız. Benim burada olduğu için yapıştırmıyorum. Daha sonra da mesela bunu attıktan sonra burada sizin de update'leriniz vardır muhtemelen. Olmayabilir. Eğer varsa bazı update'lerle birlikte çalışmıyor. Şimdi ben size bir örneğini göstereyim. Yeni bir oyun açayım. Hangilerinde mesela çalışmıyor. Çalışmadığı zaman ne yapmanız gerektiğini size göstereyim buradan.
Ana ekrana dön nerede ya? Başlangıç ekrana çıkış. Evet. Şimdi yeni bir oyun kuracağım ben. Yeni bir kariyer kuracağım. Gelişmiş kurulum. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kariyere başlarken şurada 24.0 güncellemesi var. Onu açacaksınız. Ben şurada mesela 3. lig yamam var benim burada. Bunu yapınca bu update'i kabul etmiyor. Gördüğünüz gibi ünlem işareti oldu burada. Bunları kabul etmiyor. Bak şurada Türkiye Ligi falan filan bunlarla birlikte çalışmıyormuş. Sizde de bu 3. lig varsa bu 3. lig tikini kaldırın. Bu şekilde olsun. Tamam mı? Bütün yamaları kaldırabilir. Eğer çalışmazsa buradan bununla birlikte kullanılmayan yamanızı kaldırmanız gerekiyor. Bak gördüğünüz zaman bunu tiki işaretlediğim zaman 3. lig yamasıyla birlikte çalışmıyor. O yüzden bunu kaldırmak zorundayım. Bu şekilde yaptığım zaman direkt onayla diyorum. Gelişmiş kurulum deyip liginizi kurabilirsiniz. Videonun nasıl söyleyeyim size? Videonun açıklama kısmına bu linkleri atacağım size. Oradan dosyaları indirebilirsiniz. Ayrıca Discord hesabıma da bunu sabitlerim. Discord hesabıma da yüklerim. Discord hesabımda videonun açıklamasına koyarım. Bazen Discord linkinin günü falan geçiyor. Bana Instagram, Facebook, Twitter gibi yerlerden de yazarsanız sevinirim. Oradan yazdığınız zaman bunların hepsini kaldıralım. Çok vakit olmasın. Tamam, şunu da birincilik yapalım. Onayla diyelim. Şöyle. Oradan da bana yazarsanız, ulaşamazsanız eğer linke, kurulum dosyasına ulaşamazsanız bana oradan yazabilirsiniz. Ayrıca sorularınızı, görüşlerinizi de videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ayrıca Twitch kanalımızda aynı isimde Twitch kanalımızda takip ederseniz çok mutlu olurum. Oyun açılsın, size transferleri de göstereyim. Kimler gelmiş, hangi oyuncular var. Bu yaptığınız update sonunda hangileri olacak. Bunu da hep birlikte görelim arkadaşlar. Birkaç saniye sürüyor. Yapacak bir şey yok. Oyun böyle. Hemen açılsın oyun. Önemli takımların transferlerine falan bakalım. Hangileri gelmiş, hangileri gelmemiş. Omar El Abdullahi ve Emre Kılınç 2021 sezonunda geleceği için onları mesela göstermiş. Örnek vereyim, Fenerbahçe'yi falan alalım. Hiç öyle şey uzatmayacağım, tamam mı? Evet. Neyse, geç bunları. Hayır, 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 hayır. Geç. Ha, öyle kaydetsin, tamam. Bir de kaydını bekleyeceğiz ya.
Videonun açıklama kısmında arkadaşlar dediğim gibi linkini atacağım. Kurulum dosyasını sadece editör data dosyasını atacaksınız. Sonra da eğer sizin de bazı update'lerle çakışırsa dediğim gibi çeki kaldırmanız yeterli. Burada bakın Sinan Gümüş var burada. Mert Hakan Yandaş. Ondan sonra Filip Novak, Luis Gustavo. Nedense Galatasaray'da bir tek fark ettim de sadece Galatasaray'ın bütün transferlerini yapmamışlar. Bir bakayım. Oğlum Galatasaray'a girdik ya. Ha, yanlış yaptım, doğru. Buradan Galatasaray oyuncular. İşte Okan, Fatih burada. Başka kim var yeni transfer? Yani Arda Turan. Abi sadece ikisini yapmışlar. Buradan da transferleri de buradan bak, Omar El Abdullahi ve Emre Kılıç gelecekmiş. Etebo yok yani. Muhammed Aktürkoğlu var mıydı orada? Ha, Muhammed Aktürkoğlu da var. Ve Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta kimler var? En Sakalla falan var mı? Beşiktaş neredesin kardeşim? Az. Evet burada. Ersin, Wellington, Vida. Evet. Bernard Mensah burada. Kiralık mı lan bu? Kiralık mı aldınız? Ha. Kartal kim lan? Adem Ljajic. Enkudu, Umut Dayır. Bunda da bütün transferler yok gibi. Şöyle bir bakayım buna da. Gökhan Töre gelecekmiş. Enteresan. Trabzon'a bakalım. Trabzon. Trabzon da burada. Şöyle Manuel de Costa. Flavio evet gelmiş. Evet bunlar var. Evet arkadaşlar dediğim gibi transfer ve Türkiye Ligi'ni gördüğünüz bütün takımları ekliyor. 21 takım olarak ayarlıyor bu update. Vereceğim dosya. Kuracağınız bu kurulum. Ligi 21 takımla oynamak isterseniz bu dosyayı editör data dosyasına kopyalamanız yeterli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi YouTube'da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ayrıca Twitch, Instagram ve Twitter hesaplarımızın isimleri de aynı. Tugigamerstv. Onları da takibe alırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.